Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı? Şimdi mesela türban olayını çok karıştırdılar. Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha, nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir. Şu şekil giyinir. Ha, hiç kimse kimseye karışmaya bir hakkı yok. Özgürlüğü bilir. Ha, başörtü kurban olduğum yere Resulullah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir. Eyvallah bu kadar. Hayırlı günler. Hayırlı günler efendim. Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranlar? Artış mı? Ne artışı? Artış ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım. Biz a, araba alışveriş için geliyor buraya. Artist olarak bize gelmez bu işler. Işte. Ben anlamadım ne olarak? A, araba alışverişi. Artış var mı? Ha artış mı diyorsunuz? Artış arabalarda yok. Şu durumda para olmayacak artış olur mu ya? Para nerede ki artış olacak? Öldü fiyatına pazarda alışveriş oluyor. Ama alan yok. Görüyorsun çevreyi. Ne tıkırtı var ne sıkırtı var. Gel yiyen soğuğu yiyen geçip gidiyene eve. Fiyatlar nedir efendim? Fiyatlar çok aşağıda. Alan yok alan. Alan olmayacak fiyatlar. Peki, bunun sebebi ne? Bir artış olmaması sebebi? Olabilir. Doğu Karadeniz'de fındık olmaz da olmaz. Bunun sebebi bu. Belli, belli, belli bir iş. Ha benim bir kamyonetim var orada. Üç aydır elimde 11 milyara yaptırdık 9 milyara satıyor alan yok alayım. Şu durumda para olmadığı için, fındık olmadı mı para olur mu Karadeniz'de? Sen bu Karadeniz çocuğu değil misin? Karadeniz çocuğu Nasıl sınavınız? 10 numara Evet Kolaydı yani Tabii ya çalıştım Gerekeni yaptım Baktım Evde baktım sadece attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedava ya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım. Karşıma çıktı. hepsini yaptım. Bu kadar. Geçmiş olsun. Teşekkür Ama ben yine ağrı yapayım, Korkarım ya. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. <laughs> Abi, Açın kapıyı Ve aradan aylar geçti Polis yine aynı mahallede Aynı apartmanın önündeydi Değişen bir şey yoktu Görüntüler ve yaşananlar aynıydı be be, be be. Yapayım, Abi şey sen Hacı Hüseyin Mahallesi'ndeki bir şafak baskını da böyle bitti. Hafızalarda nefes kesen operasyonun yanı sıra yine yaşanan bu komik ve ilginç diyaloglar kaldı. Okuyun ben ya, nasıl ha, şah, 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 ha, yeni kalktı. Boban cesavun diyevinin. Okuyun. Abi 7 yaşı ya. okuyorum ben ya okuyorum. Evet abi. Önce bir yabancı müzikle başlayalım mı yoksa? Yabancı müzikle başlayalım mı? Buyurun efendim bir dakika. Ekran başındakiler Fox TV'de işte Konya'dan Altılar Köyü'nden kalsın huzurlarınızda. <laughs> bir dakika. Başlayayım mı? Başla. Lay Malifalitiko. <laughs> Raj, sali, maletiko, laj, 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 mama, laj, laj, loy, laj, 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 <laughs> Bir şey söyleyeceğim, bu senin besten mi? Kendi bestem. Bir de ahirete iki tane besten daha var. Onları ilerleyen dakikalarda de, alacağım. Sen Ama sen. bu beste gerçekten nasıl geldi ilham? Vallahi ben kendi kendime... Tuvalette mi yaptın bu besteyi? Yok. Nerede? Kendi kendime gel, yani... Yani o... tarlada mı? Tarlada mı yaptın? Vallahi bilmiyorum. Ş ezberlemişim yani. Birden bire geldi. Evet, Nece oluyor bu? İngilizce mi? Vallahi ben de bilmiyorum da. Öyle, öyle bilmiyorum. Şurada bir tren geçiyor ki... Ha? Söyledim. Ha, çok güzel bir şarkı, bak. <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki... Trene bakıyorum ki... tren üzerinde bir yazı yazıyor ki... O da Doğu Ekspresmiş ki... tren içinde bir güzel var ki... Ama ben güzeli tanımıyorum ki... Ben de mahsus trene biniyorum ki... Ondan sonra Haydarpa, İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki... Ben de mahsus kendimi... Ben de mahsus kendimi bir köşeye giriyorum ki masa tanışmak için ki ondan sonra o da trende iniyor ben de iniyorum ki Kendime masa değdiriyorum diyor ki önüne baksana diyor. Çok... <laughs> Güney Seni çok seviyorum pişmanım geri gel! ya beni ayağa yapayım ne olursun! Bir kere olsun sesini duyuyorum, ne olur! Ne olursun Tülay! <laughs> sensiz yapamıyorum! Yapamıyorum sensiz Biraz bir su iç Muhsin şuradan. Bir su iç canım. Muhsin bir su iç. Popüler kültür hakkı normaldir. Herkesin kültürü farklıdır. Herkesin popüleri farklıdır. Herkesin değişimlikleri farklıdır. Herkesin bir popisi vardır. O popiden herkes kendinin memnun olması gerekiyor. Senin veya benim değil tabii ki. Herkes kendi düşüncelerini kendiler paylaşmalı. Aldı çıktı dedi çocuklar üstü sandı kendini biz al kendini direkt, dedi nerede kalırsan kal dedi kal ben de kaynamda kal gittim o yüzden Dedim, dedi kaynam dedi kızım bak dedi madem kocaları yapıyor ne yaparsan yap kızım sen dedi al kendini git dedi ben çekecek halim yok dedi aldı dedi çocuklar dedi çocuklar üstü sandı kendini biz al kendini direkt, dedi nerede kalırsan kal dedi kal dedi aldı dedi çocuklar dedi çocuklar üstü sandı kendini biz al kendini direkt, dedi nerede kalırsan kal dedi kal patron dedi kızlar dedi Al dedi çocuklara dedi çocukların istiyorsa dedi kendileri dedi al kendileri dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana. Ben de kaynanamla kavga ettim o yüzden. Dedi kaynanam dedi kızım bak dedi madem koca öyle yapıyor dedi ne yaparsan yap kızım sen de al kendine git dedi ben çekecek halim yok dedi kaynan tam. Ali'nin yüzünden öldü babasının yüzünden şeyin oğlunun yüzünden öldü. Bugün bir arkadaş anlattı çok hoşuma gitti. Bir las fıkrası anlattı. Laz hep diyormuş ki çevresine ben bak hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş kendisini. Ben hastayım, ben öleceğim bana bakın filan. Sonra demiş ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? <laughs> He? yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü? Bayanlar haksızlık yapıyor musunuz? Yok canım öyle olur mu? Bayanlar güldürme çiçektir. Bunlar sözlerde geçiyor genelde uygulanıyor mu? Yok yok uygulanmaz. Eşinize yılda kaç kere çiçek al alıyorsunuz? İnanet eşime yılda ben hiç götürmemişim. Şimdi yaran yok. Nerede burada eşitlik? Nerede burada kadına değer? Şimdi abla er, e eşitlik. Biz işte çalışıyoruz o tarafa bu tarafa hiç çiçek düşün hatırımıza gelmiyor. Hatırlamak için neler yapıyorsunuz? Ha hatırlamak için Git gittik mi eve gittik mi? Yani elimizde ne oldu mu onu veririz. Cebimizdeki parayı hepsini onlara veririz. Zaten paramız evde kalıyor. Kendine alsınlar.